İyi akşamlar. Genel anlamda baktığımız zaman istediğimiz oyunu sergileyemedik. Bu da bizi çok üzüyor şu an. Zor bir süreçteyiz. İlk yarıdaki oyun anlayışımız ikinci yarıya yansıyamadı. 11-11 iken rakibi bayağı yorduk. Topa sahip bir oyun anlayışıyla oynamaya çalıştık. Agresiftik. Ama üretkenlikte yine biraz problemlerimiz vardı ama bu rakibi yordu. Üzerine penaltı pozisyonu ve gelen kırmızı kart oldu. İkinci yarıdaki beklentimiz tabii ki daha çok üretkenlik, daha çok pozisyon bulmaydı. Rakibimizin de iyice çekilmesiyle ceza sahasındaki sert ve agresif savunmasını bir türlü aşamadık. Son dakikalarda sadece birkaç tane net pozisyonumuz oldu. Onun dışında üretkenlikle ilgili problem yaşadık bugün. Yeteri kadar tempo yapamadık ikinci yarı. Oyunun yönünü daha çabuk, daha hızlı bir şekilde değiştirmemiz gerekiyordu. Çift santrafora döndük. Akabinde bir pozisyon var. Faulle kesildi. Tam inceleyemedik gol pozisyonunu. VAR'a gidemedi pozisyon, düdükle kesildiğinden dolayı. Ama sonradan baktığımızda, genel anlamda baktığımızda istediğimiz hiçbir şekilde olmadı.
Soru var mı? Buyurun Devrim Bey.
Hocam rakip 50 dakika 9 kişi oynadı.
Evet.
Fenerbahçe yan top yaptı. Yani bal yapmayan arı misali sonuca gidemedi.
Evet.
Futbolcular maçtan sonra rezalet diyor. Taraftar aynı şekilde. Hani size göre rezalet olan ne? Yani Fenerbahçe bu sorunu nasıl çözecek? Bu girdaptan nasıl çıkacak?
Evet. Yani şimdi ligin geneline baktığınız zaman son dönemlerde bu problemi yaşıyorduk zaten. Uzun bir süredir. İstediğimiz formasyonu değiştirdik, olmadı. Tekrar eski sisteme döndük. Bu dönemde biraz oyuncular da yıprandı. Tabii şimdi bir değişim oluyor sonuçta. Yeni bir yapılanma olacak. Yeni bir hocamız gelecek. Biz de o gelene kadar mümkün olduğu kadar takımı diri tutmaya çalışacağız. Ama bazen tabii bu kolay olmuyor. Süreci göreceğiz.
Futbolcuların psikolojik olarak şu anda iyi olduğunu düşünüyor musunuz hocam? Yani
Esas ilk yarıya baktığınız zaman yani kötü bir takım da yoktu. Yani kazanmak için uğraşan, doğru oyunu oynamaya çalışan, farkındalık yaratmaya çalışan bir takım vardı. Sadece biraz üretkenlikte zaaflarımız vardı ama rakibi yorduk. Onun akabinde de penaltı ve kırmızı kart geldi. Sonuçta işler istediğimiz şekli aldı. Ama ikinci yarıda olan apayrı bir şey. Yani bu da tabii ki rakibin ceza sahasını iyi savunması, agresif savunması da etkili oldu. Çıkmadılar fazla. O da etkili oldu. Yani orada o kilidi açamadık.
Başka soru yoksa iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.